on beş Aralık Pazartesi haftaya iyi bir yükselişle başladı. BIST yüz endeksi, BIST yüz endeksi yüzde bir nokta yirmi sekiz yükseldi ve on bir bin dört yüz elli altı nokta otuz dört puandan günü tamamladı. on bir bin beş yüzü aşması gerekiyor yukarıya doğru hareketlenmesi için. Ama önemli bir yükseliş oldu bugün. Bank of America'ya şöyle bir bakalım. iki nokta doksan dokuz milyarlık net alım yapmış. Bank of America neredeyse üç milyarlık net alım var. Önemli bir miktar bu. Ee, şöyle de bir bakalım en çok hangi hisseleri almış. Akbank birinci sırada yedi yüz altmış dokuz milyon. Akbank hissesi e, eğer faiz indirimleri istikrarlı ve sürekli bir biçimde giderse, e, enflasyonu etkilemezse, dövizde bir artışa sebep olmazsa bundan en çok etkilenecek, yani faydalanacak hisselerin başında Akbank geliyor. Bunu unutmayın. Akbank'ta yedi yüz altmış dokuz milyonluk net alım olmuş. Aselsan'da yine alımlar sürüyor. beş yüz altmış dokuz milyonluk net alım var. Astor'da dört yüz on yedi milyonluk net alım var. Yapı Kredi Bankası'nda üç yüz doksan dört milyonluk net alım var. Garanti Bankası'nda üç yüz otuz sekiz milyonluk net alım var. Demin dediğim Garanti Bankası için de geçerli. BİM'de, BİM'de uzunca bir süredir alımda üç yüz on üç milyonluk net alım var. Türk Hava Yolları'nda iki yüz doksan bir milyonluk net alım var. Turkcell'de iki yüz yirmi beş milyonluk net alım var. Koç Holding'de iki yüz yirmi iki milyonluk net alım var. Tera Yatırım Holding'de Tehol hissesinde yüz yetmiş beş milyonluk net alım olmuş. on beş Aralık Pazartesi günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde.